Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzda güncel B C kasma, yani herkesin kullandığı B C kasma yönteminden bahsedeceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. E, diğer oyunlarla meşguldüm bayağı. O yüzden hızlıca şu Pixel World videosunu atmak istiyorum. E, peki bu güncel şey ne? Herkesin kullandığı bu B C kasma yöntemi ne? E, tabii bunun için ileri düzey bir oyuncu olmanız gerek. Mesela şu adam gibi, şu neydi? Şu kırmızı gözlüklü adam gibi ileri düzey bir oyuncu olmanız gerek. Peki bu olay ne? Ee, tabii ki de bu gördüğümüz şu şeyler gem karşılığı var biliyorsunuz ki buradan gem olarak satabiliyoruz. Ee, ve ba-, oy, sadece oyunda B C ile alışveriş yapmıyoruz biliyorsunuz ki. Buradaki bazı şeyler, özellikle de bazı itemler gerçekten çok pahalı ve B, hmm, elmas karşılığında alınıyor. Ve bu itemleri almaksa, e, biraz maliyetli olabiliyor. Yüksek miktarda, ne bileyim mesela üç yüz elli bin, iki yüz elli bin, yedi yüz yirmi beş bin, dokuz yüz elli bin falan. E, dolayısıyla, e, biz buradan gem satıyoruz arkadaşlar. Yani gemi B C'ye çevirme yöntemi. Önceki videolarda, önceki videolarda da bahsetmiştim. Şimdi çekiyorum videosunu. Gemi B C'ye çevirme yöntemi arkadaşlar. Toplam, yani envanterinizde bulunan, yani satacağınız bütün gemstone'ların toplam satış fiyatını satıyorsunuz. Yani gemleri satıyorsunuz. Ama toplam satış fiyatı şu miktar diyerek de belirtmeniz gerekiyor. Ee, ben, e, satış fiyatının, yani kaç miktarlık gem kaç B C'ye denk geliyor biraz bulmam sıkıntılı oldu. Ama birinden öğrenmeyi başardım. bin gem iki yüz elli B C'ye denk geliyormuş. Yani dörtte biri. Mesela şu an burada on yedi bin var. Hadi on altı bin diyelim. on altı bini dörde bölelim. Ee, sekiz bin, dört bin. Ya şu an şurası dört bin beş yüz falan ediyor arkadaşlar. dört bin beş yüz B C'lik bir satış fiyatı var. Yani dörtte biri kadar B C satış fiyatından gidiyor. Eğer çok fazla şey varsa ya, yani çok fazla materyal varsa bunları nasıl satacağız derseniz bir tane dünyaya gidin arkadaşlar. Benim dünyalarımdan ne varmış? Mesela yok, bu değil mi? Şuna gidelim.
Ya rastgele bir tane dünya ismi oluşturun arkadaşlar. Fark etmiyor. Elimde bir tek bu var şu an. Sonra gidin bunları droplayın. Doğal olarak. Üstüne de blok örtün. Dropladıktan sonra sonra gidin şey yapın. Ee, işte satıcı şey, alıcı bulun. Toplam değeri şu kadar. Şu kadardan satıyorum deyin. Yani şöyle diyeyim. E, total rate e, işte ne bileyim yirmi k gems shell e, beş k B C falan e, değerinden satıyorum deyin arkadaşlar. Toplam değeri işte yirmi binden beş K'ya şey satıyorum. Gemstone satıyorum deyin. Falan işte Google çeviriden bakarsınız arkadaşlar. Başka çeviri uygulamalarından da artık size kalmış bir şey. Alıcıyı bulun. Çok fazla şey varsa alıcıyı bulun. Sonra dünyaya getirin onu. Anahtarını şey yapın. Şey olmadığı için gösteremiyorum aslında burada. Daha şey, dünyayı takas edin arkadaşlar adamla. O istediğiniz B C karşılığında. Kendi dünyamda göstereyim mesela. Anahtar takas etmeyi bilmeyen varsa onu da göstereyim şimdi. Buradan anahtara giriyorsunuz. Trade World diyorsunuz. Şu an dünyada birisi olmadığı için şey yapamıyoruz. Anahtara girdikten sonra Trade World diyorsunuz. Sonra buradan çıkıyor. Etraftaki, çevredeki insanları gö- yok şey, dünyadaki insanların ismini gösteriyor. Takas edeceğiniz insanın, adamın, oyuncunun üstüne tıklamanız gerekiyor. Do- otomatik olarak takas menüsü açılıyor ve anahtarı koymuş oluyorsunuz doğal olarak. Adam da gerek istediğiniz B C'yi koyduktan sonra direkt şeyi takas edin arkadaşlar. Accept deyin. Anahtarı takas edin, dünya ona geçsin. İşte rastgele bir dünya oluşturun. Gemleri oraya koyun. Ee, şu an güncel olarak herkesin gem kasma şeyi bu. Şey, B C kasma yöntemi bu. Gem kasma yöntemi de bu. Gem alıyorsun. Şey, B C'yi gem'e çeviriyorsun. Gem'i B C'ye çeviriyorsun arkadaşlar. Böyle bir yöntem. E, tabii ben şu an gösteremiyorum. Çok aktif de değilim açıkçası. Başka bir oyunun videolarını çekmeye başlayacağım. Eğer o oyunu oynuyorsanız da artık izlersiniz. Evet, bir sonraki videoda başka bilgi vereceğim. Klasik. Görüşmek üzere.